Saçınızı bir robota kestirir miydiniz? Valla ben cesaret edemezdim. Hazır daha yeni tıraş olmuş ve berberimle muhabbeti yeni yapmışken ben yaptıramazdım. Sistem aslında son derece basit. Önce bilgisayarda yüzünüz ve kafa şekliniz taranıyor. Yapay zeka elde edilen veriler neticesinde size en uygun kesimi belirliyor. Sisteme yüklenilen bilgiler doğrultusunda robot makas devreye giriyor ve on dakikada kesimi bitiriyor. İşte bence sakınca olan kısım da burada başlıyor. Bana en uygunla en çok yakışacak olan farklı şeyler. Uygun olan kesim kafa ölçülerim yüzünden belki değişmez ama yakışacak olan benim ruh halime göre her an değişebilir. İşte o yüzden her zaman diyorum, yapay zekada ruh olmadığı için asla gerçek bir işin yerini tutamaz. Hele berber ve kuaförlerin yaptığını asla yapamazlar. Çünkü onlar resmen saç sanatı yapıyorlar. Kaldı ki dedikoduyu robotla mı yapacaksınız? Hayat pahalılığı veya geleceğinizle ilgili planlarınızdan robota nasıl bahsedeceksiniz? Daha da rahatsız edici olan kesim boyunca oluşan o sessizlik. Hiç birbirimizle konuşmadan o robot, ben robot, yok ben almayayım. Ha, teknoloji güzel, o ayrı ama ruh yok işte, ruh.